Merhaba, Leziz Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokanta usulü kırmızı mercimek çorbası tarifim var. Gerçekten en sevdiğim çorbalardan biri. Buyurun tarife geçelim. 2 su bardağı klasik su bardağı kullandım. Kırmızı mercimeği yıkadım. Yıkadıktan sonra derince bir tencereye aldım. Üzerine 1 litre su ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra orta ateşte ocağa alıyorum. Bu su oranı gözünüze çok fazla gelmesin çünkü kaynadıkça çekecek ve yumuşayacaktır. Bolca su kaldıran bir tarif. 1 adet orta boy soğan, 1 adet orta boy patatesi küçük küçük doğrayıp tencereye ilave ediyorum. Ardından 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Tuz ilavesini sonradan tekrar yine yapacağız. Şimdilik haşlanırken hafifçe tuzlu olsun diye tuzu ekledim ve 1 litre daha su ekledim. Toplamda 2 litre su ekledim ve kaynamaya bıraktım. Ara ara dibinden doğru karıştırdım ki dibi tutmasın diye ve üstüne doğru çıkan bu köpürcükleri de her defasında aldım. Dibini tutabilir. Lütfen dikkatli bir şekilde dipten doğru ara ara karıştırmayı ihmal etmeyiniz. 1 litre daha su ekledim. Dediğim gibi toplamda 2 litre suyla patatesi, soğanı ve pirinci iyice özleşene kadar haşladım. 1 saat kadar ben orta ateşte dibinden karıştıra karıştıra pişirdim arkadaşlar. Çok iyi pişmesi çok önemli çünkü süzerken gayet kolaylık olacaktır. Ayrı bir tencereye şimdi süzme işlemine geçelim. Bir kevgir veya süzgeç yardımıyla böyle ezerek alttan özünün çıkmasını sağlayalım. Biraz meşakkatli bir çorba ama gerçekten tam Ramazan sofralarına yakışacak güzel bir çorba. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde aktifleştirirseniz en yeni birbirinden güzel tariflerim anında size bildirim olarak gelecektir. Yorum ve beğenilerinizle desteklerinizi bekliyorum. Destek veren tüm dostlarıma ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bütün püreyi bu şekilde süzgeçten geçiriyorum. Aslında çok zor gibi görünebilir ama hemen zaten alttan süzülüyor. Çok fazla zaman almıyor. Çok ince bir süzgeç tercih etmezseniz hızlıca olur bu işlem.
2 litre su gördüğünüz gibi gayet normal geldi. Haşlanmasında gayet iyi. Durdukça koyulaşan bir çorba olduğu için suyu kaldıran bir çorbadır. Kalan posasını atıyoruz. Onları kullanmıyoruz. Ocağı yaktım. Bir yemek dolusu tereyağını ilave ettim. 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı kullanıyorum. Dilerseniz tereyağı oranını yükseltebilirsiniz. Sıvı yağını veya zeytinyağını azaltabilirsiniz. Hangisini seviyorsanız, size hangisi uyuyorsa onu arttırıp eksiltebilirsiniz. Şimdi bir yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde un ilave ediyorum ve şöyle biraz kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Yanmamasına lütfen dikkat edin. Orta ateşte veya kısık ateşte bu işlemi yapın. Daha sonradan, şu an kıstım ben ateşin. Kısık ateşte devam ediyorum. Püreler tamamen tencerenin dibine yapışmasın diye kısık ateşte devam ediyorum. Şimdi bütün süzmüş olduğum mercimeği bu tencereye alıyorum. Su ilavesi yapıp kıvamını vereceğiz. İlk etapta 2 su bardağı su ekledim. Şöyle bir karıştırdım, kıvamına bakıp tekrar ekleyeceğim. Çok lezzetli bir çorba gerçekten, lokanta usulü bu mercimek çorbasını tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyebilirsiniz. Baharat olarak da 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber. Karabiberi çoğaltıp arttırabilirsiniz. Ama kimyon çok yakışıyor. Yani mutlaka tavsiye ederim. 1 çay kaşığı da tuz ve son olarak da biraz yarım çay kaşığı kadar da zerdeçal kullandım ki şöyle altın sarısı bir renge gelsin diye. Kıvam koyulaştı. Dediğim gibi çok su kaldıran bir çorba olduğu için tekrar 2 su bardağı daha su ekledim ve bir taşım kaynadıktan sonra kıvamına şöyle bir bakıyorum. Gayet güzel. Ne çok sulu ne de çok katı. Tam bir çorba kıvamında olmuş. Kıvamını tutturduk. Evet, şimdi bir taşım kaynadıktan sonra ocağımı kapatıyorum ve servise hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Bir dahaki tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.